İfadesinin eşitini bulalım. Bulalım. Şimdi burada yapılmaması gereken işlem, daha doğrusu yapılamayacak işlem ne? Şuradaki ilk parantezi işlemin içine baktığın zaman bu işlemi yapamazsın. Çünkü A var, B var, eksi 3 var. Hiçbir ortak veri yok. Bu işlemi yapamayacağından yapılacak işlem parantezi açmaktır. Peki parantezi nasıl açarsın? Bak parantezin açım şekli şudur arkadaşlar. Bir parantezin önünde eksi işareti varsa anlaşılacak şey şudur. Parantezin hemen önünde eksi 1 vardır. Ve bu eksi 1 sayısı parantezin içindekilerin hepsine çarpılarak dağıtılır. Yani söylemek istediğim şey şu. Eksi 1'i alıyorsun. Parantezin içindeki bütün sayılara teker teker çarparak yazıyorsun. Bununla bunu, bununla bunu ve bununla bunu. Aynı şekilde sağ taraftaki eksi 1'i de, şurada da yine bir eksi 1'imiz var. Buradaki eksi 1'i de alıyorsun. Şöyle dağıtarak geliyorsun. Parantezleri aç, aç, aç şunların hepsini. A eksi, eksi 1'i içeriye dağıttığın zaman eksi 1 ile A'yı çarparsın. Eksi A, eksi 1 ile eksi B'yi çarparsın. Artı B, eksi 1 ile eksi 3'ü çarparsın. Artı 3. Diğer parantezi açarsın. Kırmızı oklu olan parantezi. Eksi 2A, eksi B, eksi 2, eksi 1 ile eksi 1 ile 2A'yı çarptığın zaman eksi 2A çıkar. Eksi 1 ile B'yi çarparsan eksi B çıkar. Eksi 1 ile eksi 2'yi çarparsan artı 2 çıkar. Malzeme bu. Şimdi bunun üzerinden dedik ki harfli kısımlara aynı olanlar birbirleriyle işleme alınır. Burada A'lar var. 2A, bu 2A birbirinden çıkarıldığı zaman 0A kalır, 0A yazılmaz. Bunlar birbirini götürür diye söylenir. Başka? Şurada bir B'miz var. Bir B'miz de burada var. Toplama çıkarma işleminde sayıların işleme alınabilmesi için yan yana olma zorunluluğu yoktur. B eksi B sayılarını yan yana alıp işlem yapıyormuş gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. B'den B çıkar. B'ler de birbirini götürür. B'lerle ilgili bir şey kalmaz. Ve son olarak elinizde 3 eksi 2A artı 2 kalır. Ve 3 ile 2'yi işleme alıp 5 eksi 2A dersin. Ve başka da hiçbir şey yapamazsın. Bak sakın burada şu işlemi yapabileceğini zannetme. Aa hocam ben burada gördüm. 2'den 5 çıkarılır. 3A derim diyorsan geçmiş olsun. Bunu diyememenin sebebi şu 2 ile A'nın arasındaki çarpma işleminden kaynaklı. Önce çarpma var. Çarpmadan bağını koparıp girip de çıkarma işlemi yapamazsın. Bu işlem ancak böyle kalır. Ha belki bir yazım şekli değişebilir. Bunu böyle yazmak yerine hani şöyle de şıklarda şöyle de bulabilirsin. Toplama çıkarma işlemlerinde sayıların işaretleri değiştirilmeden yerleri değiştirilebilir. Yani eksi 2a sayısı var ya arkadaşım, bak şu. Hiçbir şeyini bozmadan olduğu gibi ifadenin başına alıyorum.
Önde de 5 var. 5'in de artı 5 olduğunu, ya önde şunun gizli artı olduğunu unutmadan, hiçbir şeyini bozmadan artı 5'in yerini değiştirip sağda alabilirsin. Artı 5. Yani sorunun cevabını böyle de şıklarda bulabilirsin.